Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda uzman bir testini çözüyoruz. Birinci sorumuz. Fx fonksiyonu verilmiş. F bir eksi x eksi fx farkı isteniyor bizden. Öncelikle f bir eksi x'i bulalım. Yani x yerine bir eksi x yazıyoruz. bir eksi x'in karesi artı bir eksi x artı bir. bir eksi x'in karesini alırsak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Şu şekilde yazdık gençler. Sonra düzenlersek x kare eksi iki x eksi x eksi üç x bir, bir, bir artı üç. Zaten fx'i biliyoruz. Fx neydi? Tekrar yazıyorum. X kare artı x artı bir'di. Bundan bunu çıkartacağız. X kare eksi üç x artı üç eksi, tabi bunu parantez içinde yazmayı unutmayın. X kare artı x artı bir. X kare eksi üç x artı üç. Şimdi dikkat, oradaki eksiyi parantez içine dağıtıyorum. Eksi x kare eksi x eksi bir. Bu durumda eksi x kare x kare gitti. Eksi dört x artı iki gelmiş oldu. Yani doğru cevap B şıkkı olur. İkinci soru, fonksiyonlar eşit fonksiyonlardır. F iki eksi G bir farkı kaçtır? Şimdi bunların birbirine eşit olması gerekiyor. M eksi bir x eksi üç. Şuraya yazalım, eşittir. Eksi dört x artı b artı bir. Şöyle düşüneceğiz gençler. Solda x'li terimin katsayısı ne? M eksi bir. Sağda ne? Eksi dört. O zaman m eksi bir eşittir eksi dört diyoruz. Bu birincisi. Solda sabit terim ne? Eksi üç. Sağda ne? B artı bir. O zaman eksi üç de b artı bire eşit olacaktır. Buradan m eksi üç gelir. B ise eksi dört gelir. Bunları yerine yazarsak fx ve gx ne geliyormuş? Bakalım, bunlar birbirine eşit zaten. Eksi dört x, b yerine eksi dört yazdınız. Eksi dört artı birden eksi üç geldi. f ikiyi bulalım. F iki eşittir. Eksi sekiz eksi üçten eksi on bir olur. <clears throat> G biri bulalım. X yerine bir yazıyoruz. Eksi dört eksi üçten eksi yedi olur. Bunun farkını soruyor. Eksi on bir eksi eksi yediden eksi on bir artı yedi cevap eksi dört gelir. Yani doğru cevap B şıkkıdır.
Üçüncü soruyla devam edelim. Arzu elindeki kibrit çöplerini kullanarak aşağıdaki şekilleri oluşturmuştur. Şimdi burada daha sonra bu şekillerden yola çıkarak aşağıdaki fonksiyonu tanımlamıştır. H fonksiyonu pozitif tam sayılardan tam sayılara ve hx şöyle tanımlanıyor gençler. X'inci şekle kadar kullanılan toplam kibrit çöpü sayısı. Şimdi şöyle yapalım. Birinci şekilde, birinci şekilde kaç tane kullanmış? bir, iki, üç, dört tane. İkinci şekilde kaç tane kullanmış? dört tane kullandı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Üçüncü şekilde şuraya kadar on kullanmıştı. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. İşte bir sonraki şekli çizersek mesela şöyle bir çizim yapmış olacağız. Şuraya gelecek, şuraya gelecek, şunlara gelecek. Yani sayarsak on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane. Dördüncüsü için yirmi sekiz. Şimdi burada bir örüntü yakalamaya çalışıyoruz gençler. dörtten ona altı artmış. ondan on sekize sekiz artmış. on sekizden yirmi sekize on artmış. Bakın sanki altı, sekiz, on, on iki şeklinde arttığını buradan gözlemleyebiliriz. Beşincisine geldiğimizde altı ve yedi. Bunlara bakacağız. Beşinci, dördüncü, altıncı, yedinci adım. Şimdi ne dedik? on arttığını söyledik. Buradan buraya geçerken on iki artacaktır. Buradan buraya geçerken on dört ve son olarak buradan buraya geçerken on altı artacaktır diyebiliriz. yirmi sekize on iki eklersek beşinci adımda kırk, on dört eklersek elli dört, on altı eklersek yetmiş bulmuş oluruz. Şimdi H yedi için H yedi ne demek? yedinci şekle kadar kullanılan toplam kibrit çöpü sayısı. Yani şunları topluyorum. Toplarsak on dört, otuz iki, altmış, yüz, yüz elli dört, iki yüz yirmi dört kibrit gelir. Şimdi iki yüz yirmi dört kibrit lazım. Burada ne görüyoruz? Burada dört tane, burada on tane, burada on sekiz tane dedik. Yani toplamda otuz iki tane kibrit kullanıldı. Şimdi otuz iki kullanıldı. otuz iki kullanıldıktan sonra bu üç şekli yaptıktan sonra yüz elli sekiz kibrit çöpü daha var elinde. otuz iki, yüz elli sekiz daha yüz doksan kibrit var elinde. E, iki yüz yirmi dört kibritlik bir şekil oluşturacağız. O zaman ne kadar daha ihtiyaç vardır? iki yüz yirmi dörtten yüz doksanı çıkartırsak otuz dört kibrite daha ihtiyaç vardır diyebiliriz gençler. Doğru cevap D şıkkı olur.
<clears throat> Dördüncü sorudayız. F dokuz isteniyor. Burada şimdi dokuzu elde etmek için ilk aklıma gelen x yerine üç yazmak. F dokuz artı üç, x yerine üç yazıyorum. F dokuz eşittir iki çarpı üç eksi dört. Yani iki tane F dokuz eşittir altı eksi dörtten iki. Her tarafı ikiye bölersek F dokuz eşittir bir olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı olur. Y eşittir fx fonksiyonun eşiti. <clears throat> Şimdi biraz dağınık vermiş burada ifadeyi. Dikkat ederseniz y eşittir fx. Yani y'yi yalnız bırak diyor. Y'yi yalnız bırak. <clears throat> Diğer tarafta x'e bağlı olsun. Bakın öyle fx zaten anlamı o. Şimdi altı x eksi üç y artı xy artı bir eşittir sıfır. Bunu ve x'li terimleri sağ tarafa atalım. Solda altı x artı bir kaldı. Sağda ise üç y eksi xy olacak. Şimdi burayı y parantezine alırsak y parantezinde üç eksi x gelir. Diğer taraf neydi? altı x artı bir'di. Amacım y'yi yalnız bırakmak. O zaman her tarafı y'nin katsayısı olan üç eksi x'e böleriz. Bunlar gider. Y bu durumda bakın ne gelir? altı x artı bir bölü üç eksi x. Yani doğru cevap gençler B şıkkıdır. <clears throat> Hangisi bir fonksiyondur? Bütün reel sayıları koyduğumda karşılık bulabileceğim. Buna bakmamız lazım. Yani tanım kümesindeki her bir elemanı koyduğumda bunun değer kümesinde bir karşılığı var mı? Sıkıntı olan ifadeler rasyonel ifadelerde paydayı sıfır yapan ifadelerdir. iki x eksi dördü sıfır eşitledik. X iki geldi. E, x iki için tanımsızdır. O halde iki ile eşleşen bir eleman bulamayız. Ama iki bu tanım kümesinin elemanı. O halde bu bir fonksiyon belirtmez. Tam sayılardan reel sayılara beş x eksi bir. beş x eksi biri sıfıra eşitlediğimde x buradan ne gelir? bir bölü beş. E bir bölü beşi zaten ben koyamıyorum. bir bölü beş bir tam sayı değil. O zaman sıkıntı yaratan bir sayı zaten koyamayacağım. Buna bir fonksiyondur diyebiliriz. Diğerleri aklınızda kaldıysa hemen yapalım. Ee, z eksi diyor. Yani negatif tam sayıları koyacağız diyor. Mesela eksi on koyduk. F eksi ona baktık. Eksi bir geliyor. E eksi bir bir doğal sayı değil. O halde bu bir fonksiyon belirtmez. Doğal sayıları koyacağız diyor. sıfır koyalım burası için. sıfır koyduğumuzda kök eksi bir gelir. E kök eksi bir bir tam sayı değil. O zaman bu da fonksiyon belirtmez. Buna baktığımızda paydayı sıfır yapan ifade bir. F bir tanımsızdır bakın. F bir tanımsız.
Bir f bir tanımsız çünkü reel sayılarda yer alıyor bir. O halde bu da bir fonksiyon belirtmez. Gördüğünüz gibi doğru cevap B şıkkı olur. Birim fonksiyon olduğuna göre A artı B toplamı. Birim fonksiyon ne demek? İçi dışı aynı. Yani burası iki x artı beş ise bu da iki x artı beşe eşit olacak. X'li terimlerin katsayıları. Solda a, a eksi iki, sağda a. A eksi iki eşittir. Pardon, solda a eksi iki, sağda iki. A eksi iki eşittir iki. Sabitin katsayıları solda b artı üç, sağda beş. B artı üç eşittir beş diyoruz. A buradan dört geliyor. B buradan iki geliyor. Bunların toplamlarını arıyoruz. dört artı ikiden cevap altı olur. Grafiği verilen fonksiyonla ilgili aşağıdakilerden hangisi daima yanlıştır? Şimdi birebirlikle ilgili bir ifade verilmiş. Birebirlik için yatay testi uyguluyoruz. Eğer yatay doğrular çizdiğimde tek bir noktada kesiyorsa birebirdir. Şimdi eksi bir sonsuz aralığında birebirdir diyor. <clears throat> Şöyle yapalım. Kırmızı olsun. Eksi bir sonsuz aralığında birebirdir diyor. Bakalım. Şurada bir çizim yaptığımız zaman bakın. Şunu geri alalım. Şurada bir yatay doğru çizdik. Eksi bir sonsuz aralığı sonuçta burası. Ama bakın orada çizdiğim yatay doğru iki noktada kesmiş oluyor. E, birebirdir diyor. Yanlıştır. O halde doğru cevap A şıkkıdır. Diğerlerine baktığımızda ne diyor? İki sonsuz aralığında birebirdir. Yani şuradan şuraya kadar birebirdir diyor. Evet bakın burada tek bir noktada kesiyor hep. Eksi sonsuz eksi birden eksi sonsuz eksi birden şuraya gelinceye kadar eksi bir sonsuz için birebir ve örtendir. Evet burada birebir ve eksi bir sonsuz aralığını örtüyor bakın. Şuradaki aralığa bakarsanız eksi birden başlıyor sonsuza kadar gidiyor. O aralığı da örttüğünü söyleyebiliriz. O halde birebirdir. Sonrasında <clears throat> iki sonsuz eksi sonsuz iki. iki sonsuz ikiden sonsuza kadar gidecek. Burada birebir olduğunu söyledik. Eksi sonsuzdan ikiye kadar. Evet ikiye kadar gelir. Ve bu aralıkta yani bu değer kümesini örtmüş olur. Bu da doğru. Eksi sonsuz eksi bir aralığı için birebirdir diyor. Yani şu aralıkta dediğimiz gibi te, yatay doğrular çizdiğinizde hep tek noktada keser. Birebirdir ifadesi doğru olur.
Şimdi burada f bir eksi üç olarak verilmiş, f on isteniyor. birden ona kadar bir şekilde gideceğiz. X yerine sıfır yazalım. Şurada yazıyorum. f iki eşittir. <clears throat> Hatta orada şöyle bir düzenleme yapmak istiyorum gençler. Şurada fx artı iki, fx artı biri sola atalım. Eksi fx artı bir eşittir x eksi üç. X yerine sıfır yazdım orada. f iki eksi f bir eşittir eksi üç geldi. X yerine bir yazdık. f üç eksi f iki eşittir. Ne gelir? bir eksi üçten eksi iki. X yerine iki yazdık. iki yazarsak f dört eksi f üç eşittir eksi bir. on gelecek şekilde böyle devam edelim. Kaç yazalım? altı yazalım. sekiz yazalım. sekiz yazarsak x yerine f on eksi f dokuz eşittir beş. Şimdi bunu topladığımızda bakın şöyle bir durumla karşılaşırız. Çaprazlama birbirini götürüyor bunlar. Sol üst sağ alt, sol üst sağ alt getirecek. Şu gelecek. Şimdi ne kalıyor? f on eksi f bir. Sağ tarafta ne kalıyor gençler? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. Sonra bir, iki, üç, dört, beş gelecek. Yani sırayla ardışık olarak gelmiş. E baktığımız zaman eksi üç, eksi iki, eksi bir ile bir, iki, üç gider. dört ve beşin toplamından dokuz kaldığını söyleyebiliriz. f bir neydi? Eksi üçtü. E diğer tarafa atarsak eksi üçü şurada artı oluyor bir kere. f on artı üç eşittir dokuz. O halde f on buradan altı olarak bulunmuş olur. Yani doğru cevap B şıkkı olur. Gelelim onuncu soruya. A noktasına demirleyecek olan geminin rotası aşağıda verilmiştir. Geminin bu rota boyunca hızı dakikada on metredir. B noktasındaki hareketinden itibaren geçen süre dakika türünden, dakika türünden T olmak üzere geminin A noktasına olan uzaklığını metre cinsinden belirten fonksiyon. Mesela T dakika geçti diyelim. Tabi on metre hareket ediyor. Şöyle düşünün gençler. Her dakikada on metre hareket ediyor. O zaman buradan buraya gelmesi beş dakika sürecek. E buraya geldi, sonra buradan buraya gelmesi altı dakika sürecek. beş dakika, altı dakika. Buradan buraya gelmesi yedi dakika sürecek. O halde bakın sanki ilk aralık sıfır ile beş arasında olacak gibi. Sonra beş ile on bir, sonra on bir on sekiz. Şu ikisi mantıklı duruyor şimdilik.
Çünkü üç farklı adım var. Mesela iki dakika geçmiş olsun ama biz onu t süre olarak alalım. iki dakika sonra ne kadar ilerlemiş olur? bir dakikada on metre ilerliyor. iki dakika demeyelim de t dakikada on t metre ilerlemiş olur. Yani şurası on t. O zaman geriye ne kaldı? elli eksi on t. Şurası bakın elli eksi on t. Orada bir dik üçgen oluşturmak istiyorum. Şuradan şöyle dik indirelim. Şurayı zaten biliyoruz. E, onun şeye mesafesi, A noktasına olan mesafesini şöyle yapabiliriz. Şöyle çizebiliriz. Şimdi gençler dikkat edin. Şurası elli eksi on t. Şurası altmış. Şurası ne yapıyor? yetmiş artı elli eksi on t'den yüz yirmi eksi on t geliyor. Bakın yüz yirmi eksi on t, diğer kenarın uzunluğu altmış. Burada şu uzunluğa da x dersek Pisagor yaptığımızda x kare eşittir yüz yirmi eksi on t'nin karesi artı altmışın karesi. Bunu kök içine alırsak x eşittir yüz yirmi eksi on t'nin karesi artı altmışın karesi. Bakın beş dakika boyunca burada hareket edecek zaten. O zaman sıfır beş aralığında bunun geçerli olması lazım. Bakalım şıklardan hangisinde var? Hangisinde var? B'de var. Bakın sıfır beş aralığında burada. Sonra beşten sonra olay değişiyor. Şuraya gelmeye başlıyor diyelim şu aralığa. Burada farklı bir fonksiyon geliyor ama ona bakmamıza gerek yok. Zaten sadece şu ilk bulduğumuz ifade B şıkkında var. O halde doğru cevap B şıkkı olur gençler. Fog x birim fonksiyonu olduğuna göre g'nin tersi de üç değeri kaçtır? Şimdi fog x birim fonksiyonsa, birim fonksiyon ne demek? X demek. Şimdi şunu düşünelim. Bir fonksiyonla <clears throat> şöyle düşünün. Bir fonksiyonla tersinin bileşkesi birim fonksiyonu veriyordu. E, o halde şu g dediğim aslında f'in tersi olmalı. G eşittir f'in tersi. O halde g f'in tersi ise g'nin tersi de f olur. Bu mantıkla düşünebiliriz. Yani fx denilen üç x eksi bir bölü x artı dört ifadesi aslında g'nin tersine eşit. Yani g'nin tersinde x de bu fonksiyona eşit. E, g'nin tersinde üç isteniyor gençler bizden. Direkt fonksiyon kuralında yerine yazarız. üç çarpı üç eksi bir bölü üç artı dört. dokuz eksi bir sekiz bölü yedi geldi. Doğru cevap D şıkkı oldu. Yani burada şu yorumu yapabilmemiz gerekiyor. Bir fonksiyonun tersiyle bileşkesi birim fonksiyonu verir. E bir bileşke işleminin sonucu birim fonksiyonsa bu fonksiyonlar birbirinin tersi durumundadır. Oradan hareket edip g'nin tersinde üçü bulduk. Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.